Beyler mikrofonlar.
Mikrofonları verin.
Doğukan.
Merve. Pardon abi.
Merve.
Hemen kısa bir. Mikrofonları verin.
Doğukan'da.
Mikrofonu al ya. Başkanım bir dakika, bizim mikrofonumuzda. Arkadaşlar bekliyoruz, bekliyoruz.
Bekleyelim abi.
Merve abla benimkini de alır mısın? Sayın Başkanım.
Bir dakika başkanım, bir bekleyebilirsek mikrofon geliyor hemen.
Abi biraz acele.
Tamam geldim gel.
Başlayabiliriz Samet abi.
Çok acı bir gün. Büyük bir kayıp. Hem tiyatro için, hem Galatasaray için, hem sinema için. Neler söyleyeceksiniz efendim?
Valla şu anda yani büyük bir Galatasaraylı'yı kaybetmenin üzüntüsünü yaşıyoruz. Hem Türk sinemasına dediğiniz gibi Türk tiyatrosuna büyük hizmetler vermiş. Çok değerli bir Galatasaraylı. Hastanede ziyaret ettim kendisini. Fakat yakalandığı hastalıktan kurtulamadı. Kendisini özleyeceğiz. Nüktedan tavrıyla ve Galatasaraylı duruşuyla her zaman bizim abimizdi. Allah rahmet eylesin. Işıklar içinde uyusun. Değerli ailesine sabır diliyorum. Söyleyecek fazla bir şey yok.
Peki başkanım.
Yani Aydemir abiyi kaybetmenin nasıl bir şey olduğunu zaman içinde daha iyi anlayacağız.
Hatırasını nasıl yaşatacağız efendim hep birlikte?
Valla şimdi çok taze.
Özellikle camia olarak.
Bu akşam taziyesi var. İşte hem Galatasaraylılar olarak hem Türk sineması olarak bundan sonraki dönemde kişilere ışık tutması için Galatasaray Spor Kulübü olarak da elimizden geleni yapacağız. Unutmayacağız yani kendisini ve unutturmayacağız.
Peki efendim. Başımız sağ olsun.
Başımız sağ olsun.
Her yerdesin. Her yerdesin. Kimi bunu bulamıyorum. Haber global bilmiyorum. Global. Global.